Dilan Polat ve Engin Polat'ın kara para aklama ve vergi kaçırma suçları nedeniyle cezaevine girmelerinin ardından gözler lüks yaşantılarıyla dikkatleri çeken bazı fenomenlere çevrildi. Özlem Öz ve eşi Doktor Tayyar Öz de o fenomen olan isimlerden. Instagram'da 2,5 milyon takipçisi olan Öz, çocukları ve eşiyle yaptığı paylaşımlarla gündeme geliyor. Hatta Dilan Polat'ı taklit ettiğini düşünen kullanıcılar kendisine, "Küçük Dilan Polat" diyor. Onun da fazla gösterişli ve lüks bir yaşantısı var. Feyza Altun, bu çiftle ilgili, bu Tayyargiller sürekli sağlık beyanında bulunuyor. Adam ortopedistmiş ama gece gündüz krem ve içinde bal olan bir ürünü bir yaş altında çocuklara öneriyor. Daha önce sağlık beyanından 340.000 TL ceza yemişler. Dandik kremler ve bebekler için macun satarak havuzlu villalarda yaşıyor, Range'lere biniyorlar, demişti. Bu iddiaların ardından Öz çifti sessizliklerini bozarak Instagram hesaplarında bazı iddialarla ilgili açıklama yaptı. Tayyar Öz, yaptığı açıklamada, hukuk bölümümüz gerekli doneleri şu an topluyor. Şu ana kadar soy isim değişikliği hariç bütün haberler iftira ve karalama üzerine. Tabii ki bunların da bir hesabı var, lütfen duyduğunuz hiçbir şeye inanmayın. İnşallah adalet sağlanacak dedi. Tayyar Öz, kendi soyadını değiştirdiğini kabul etti. Öz, Göztepe'de asistanlık yaparken, Özsefil, soyadından rahatsız oldum. Kapıda yazmasını istemedim. Özsefil rencide edici geldi bana. Benden sonra ailede birkaç kişi daha değiştirdi. Bu ayıp bir şey değil, herkes soyadını değiştirebilir, diyerek iddiaları yanıtladı. FETÖ'den ihraç edildiğine dair gelen soruya ise, bu da iftira. Oturduğumuz evin kira olduğunu söyledik, kontratı paylaştık. FETÖ olayları 2016 yılında patlak verdi. Ben o zaman asistan doktordum, o gece ve gündüz bir sürü ameliyat gerçekleştirdik. 2021'de istifa ettim, şeklinde yanıt verdi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.